Merhaba. Gündem jeopolitik gerilimler, ekonomik göstergeler, altın ve Bitcoin piyasalarındaki dalgalanmalarla oldukça meşgul. Ben de size e, sırasıyla altın ve Bitcoin natal haritalarını inceleyip onun gelecekteki transitleri üzerinden şöyle bir göz atıp e, bir içgörü oluşturabileceğimizi düşündüm. Bunun da sizinle paylaşmak istedim. Tabii ki kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yani astrolojik açıdan şöyle bir kontrol edelim, bir geçelim. İster misiniz? O halde devam edelim. Şu an karşınızda gördüğünüz altın emtiyasının haritası. İç kısımda gördüğünüz, dışarıdaki ise transit harita. Yani günümüzdeki e, transit gezegen geçişleri. Buradaki harita beş Aralık tarihinin transitini içeriyor. beş Aralık'ta İkizler Burcu'nda bir dolunayımız var. Tabii bundan önce belirtmem gereken birkaç bilgi daha var. Ee, ayın yirmi sekizinde yani yirmi sekiz Kasım'da Mars sınır dışına çıkıyor. Out of Bounds dediğimiz bir alan burası. Ee, kendisi Mars zaten hani cüretkar bir gezegendir ama cüretini daha çok arttıracak. Özellikle risk iştahını kabartacak. Ee, baktığımız zaman piyasadaki beklentileri de e, agresif derecede arttırabileceğini düşünebiliriz burada. Ve ayın otuzunda da Merkür geri hareketini durdurup artık ileri harekete geçecek Akrep Burcu'nda, haritanın onuncu evinde. Yani piyasaların pik yapabileceği bir alanda. Şimdi buradaki haritaya baktığımız zaman beş on bir aksında bir dolunay görüyoruz. Bu sadece bir dolunay olması sebebiyle değil, natal haritadaki Mars'a karşıt bir dolunay olması da bizim için çok önemli. beş on bir aksı özellikle risk, volatilite anlamında belirleyicidir. Beşinci ev piyasadaki beklentileri, risk iştahını, aynı zamanda dediğim gibi bu alım satımlarda daha fazla bir oynaklığı belirtir. Riske daha çok açıktır. on üç derecedeki dolunay, dikkat ederseniz ikinci evdeki Jüpiter'e şöyle işaretleme yapalım. Jüpiter'e T kare. Jüpiter büyütücü bir etkidedir zaten. Buradaki risk alanlarını büyütebilirim diyor. Bu da demek oluyor ki altın piyasasında oldukça hareketli bir döneme gebe ve transit Kuzey Ay düğümünün Jüpiter'le kavuşumu da burada oldukça önemli göstergelerden bir tanesi. Zaten Kuzey Ay düğümü Jüpiteryen yani genişleten bir etki sunar bize. E, Jüpiter'in de tam üzerinde olduğuna göre burada altının piyasa değerinde bir e, hareketlenme bekleyebiliriz. Zaten e, heliosentrik haritalarda da, güneş haritalarında da bunu aşağı yukarı e, Doğrulamasını yapacak olan göstergeler mevcut. Burada size bu haritaları göstermeyeceğim çünkü çok kafa karıştırıcı olabiliyor size izlerken. Burada anlatmak istediğim özellikle beş Aralık Dolunay'ının altın piyasasında <clears throat> pardon, oldukça belirleyici bir etkisi olacak. Buna artık piyasada bir kırılma mı deriz, daha agresif bir piyasa hareketi mi gözlemlenir? Bu yukarı doğru da olabilir, aşağı doğru da olabilir. Ama dediğim gibi bu bir yatırım tavsiyesi değil ama altın üzerinde hareketleri incelerken bize oldukça güzel, kaliteli bir içgörü sunacağını düşünüyorum. Burada Venüs'ün de e, Dolunay'dan birkaç gün sonra Kuzey Ay düğümüyle, yani natal haritadaki onuncu evdeki Kuzey Ay düğümüyle de kavuşuma gitmesi oldukça manidar durumda. Bunlara da dikkat edersek çok iyi olacak. Çünkü ilk önce Ay Dolunay'a gitmeden önce transit Venüs'le bir karşıt açı yapacak. Ondan sonra Güneş karşıtlığı, peşinden Mars, natal Mars'a, peşindense transit, yani o sınır dışı çıkmış çok cesur, e, cüretkar ve risk almaya hazır olan Mars'a karşıt konuma geçecek. Piyasalarda oldukça hareketli günler göreceğize benziyor. Ne dersiniz?